Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Red Ball 4 oynayacağız. İkinci bölümden devam ediyoruz. Hadi bak. Devam ediyoruz. Tamam. Devam ediyoruz. Şuradan gidelim. Allah. Şuradan atlayalım. Şuradan gidelim. Buradan atlayalım. Buradan atlayalım. Şuradan gidelim. Buradan şey yapalım. Şuradan atlayalım. Buradan geçelim. Buradan geçelim. Allah, zıplayalım. Buradan atlayalım üstüne. Allah. Evet. Şimdi burada topu ittireceğiz. Allah. Ay. Allah. Allah. Ay. Ayağım çınladı yine. Allah. Tamam, oyuna devam edelim. Allah. Ay, ışığı dönmedim ya. Evet. Şuradan. Allah. Be. Geçemedim. Şuradan atla, şuradan geç. Allah Allah. Haydi bakalım, dördüncü bölüme geçtim. <laughs> Tekerleğin üstünden geçti. Allah. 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 Anam. Şuradan gidelim. Allah. Allah. Gittim. Uy. Anam. Şuradan onu atalım. Ondan sonra kaleye alırım. Ana gitmiyor bu. Heh, tamam. Şuradan gidelim. Allah bekle. Anam. Allah. Evet. Çok güzel gittik. Allah, 5. bölüm. <laughs> Yok, Allah. Çok güzel gittim. Fena gittim. <laughs> Allah. Anam. Çok güzel gidiyorum. Allah. Allah. Atlayalım. Bam. Allah.
Aldım. Yıldızı da aldım. Şunu da alalım. Üstünden atlayalım bence. Allah. Allah. <laughs> Üstüne geldi vallahi. Evet, şuradan gidelim. Allah Allah. Şuradan gittik, buradan gittik, buradan gittik, buraya gittik. Evet, şuradan buradan gidelim. Evet. <laughs> Burası çok komik. Allah. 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 Wee. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. <laughs> Ne güzel atlamıştım ya. Araya bile görmedim. Atladım Allah. Direkt atladım. Evet, şunu da yedik. Allah, şunu gidelim. Bin. Allah. <laughs> Allah. Allah. Şuradan atlayalım. Şuradan yıldızı alalım. Boy. Allah. Aldım. Aa, vallahi aldım ha. Vallahi aldım.